Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhabalar. Kıymetli arkadaşlar, bir önceki videomuzda senaryo bir ile ilgili soru çözümü yapmıştık. Senaryo iki ile ilgili sorular çözümünü yapmıştık. Şimdi senaryo üç ile ilgili soru çözümü yapacağız. Burada toplamda on tane soru var. Bu on soru içerisinde senaryo bir, senaryo ikiye de uygun sorular var arkadaşlar. Sizler de eğer e, bu kısımla ilgili tekrarları yapmak istiyorsanız hızlı bir şekilde bu videoyu izleyebilirsiniz. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birinci soru. Yenilenemeyen enerji kaynakları zaman içerisinde biten ve yerinin dolması zor olan fosil kaynaklardan elde edilen enerji kaynaklarıdır. Buna göre yenilenemeyen enerji kaynaklarına iki tane örnek yazınız. Neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Yenilenemeyen, yani kullandığımızda tükenen kaynaklar. Mesela kömür diyebilir miyiz? Evet. Lignit, petrol, doğalgaz, nükleer enerji. Bunlar nedir arkadaşlar? Yenilenemeyen enerji kaynakları. Bakın, yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemeyen enerji kaynakları sınavda soru gelme ihtimali yüksek olan konulardan bir tanesi. Geldik ikinci soruya. Ülkemizde bitkisel yağ fabrikası kurmak isteyen bir yatırımcı, zeytinin bol olduğu Ege kıyılarında ya da ayçiçeğin bol olduğu Trakya'da yatırım yapabilir. Kağıt ve mobilya ile ilgili yatırım yapmak için ormanların çok olduğu Karadeniz kıyıları, et ve süt ile ilgili yatırım yapmak için ise hayvancılığın geliştiği Doğu Anadolu tercih edilebilir. Bu bilgide yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken hangi durumu örnek verilmiştir yazınız. Yani bir yerde ne çoksa aslında onunla ilgili yatırım yapılmalı. Ham maddeye yakın olmak gerektiğinden burada ne yapılmış arkadaşlar? Bahsedilmiş. Geldik üçüncü soruya. Dolaylı vergiler satın aldığımız ürünlerden alınan vergilerdir. Buna göre devlete dolaylı vergilerin gitmesi için hangi davranışı sergilememiz gerekir? Yazınız. Arkadaşlar, alışveriş yaptığımızda ürüne ait fiş veya faturaların alınması dolaylı K D V gibi vergilerin alınmasına etkilidir. O yüzden fiş ve faturalarımızı almayı unutmuyoruz. Dördüncü soru. İşinin gerektirdiği bilgi beceriye sahip olan kişinin işini en iyi şekilde ve istekle yapan, üretime katkı sağlayan kişiye ne denir? Yazınız. İşini iyi yapan, bilgi ve beceriye sahip kişilere nitelikli insan denilmektedir arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Eda Nur çalıştığı hastanede sevilen bir doktordur. Ancak mesleğini annesinin istediği ile Seçtiği için yaptığı işten pek memnun değildir. Kazancı iyi olmasına rağmen sabahları işe giderken isteksiz olmaktadır. Annesinin istediği mesleği seçmiş. Buna göre Eda Nur meslek seçiminde annesinin isteğinin yerine, yerine hangi faktörlere dikkat alsaydı daha mutlu olurdu? Yazınız. Bir meslek seçerken arkadaşlar neye dikkat etmemiz lazım? İlgi, istek, yeteneklerimize dikkat etmemiz lazım. Eğer onları yaparsak, ilgi ve isteklerimize dikkat alarak seçimler yaparsak, mesleğimizi seçersek daha mutlu oluruz. Hayatınızın tercihi arkadaşlar. O yüzden yapacağınız bu tercihte en doğru, en güzel ve en isabetli tercih yapmanız gerekiyor. Çünkü hayatınız boyunca bu işi yapacaksınız. O yüzden ilgi ve isteklere dikkat etmek gerekiyor. Geldik altıncı soruya. Demokrasinin temel ilkelerinden en iyi şekilde uygulandığı yönetim biçiminin adını yazınız. Demokrasinin temel ilkelerinin en iyi şekilde uygulandığı yönetim biçimi nedir arkadaşlar? Cumhuriyettir. Türkiye Cumhuriyeti de zaten bu yüzden ne yapmıştır? Cumhuriyet yönetim biçimini benimsemiştir. Yedinci soru. Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık yapmak, uluslararası antlaşmaları onaylamak ve yayınlamak, T B M M adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanlığını temsil etmek. Yukarıda görev ve yetkileri verilen devlet görevlisi kimdir? Yazınız. Arkadaşlar burada dikkat ediyorsanız çok önemli unsurlardan bahsediliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanlığını temsil etmek, T B M M adına, uluslararası antlaşmaları onaylamak, yayınlamak, Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık yapmak. Kimdir bu sizce? Tabii ki Cumhurbaşkanı olacaktı. Geldik sekizinci soruya. Her insanın yaşamının sadece kendisini ilgilendiren bir, özel bir yönü vardır. Bunu diğer insanlarla paylaşıp paylaşmamaya kendisi karar verir. Diğer insanlar bireyle ilgili özel bilgileri öğrenme hakkına ve bu bilgilere müdahalede bulunma yetkisine sahip değillerdir. Verilen bilgide hangi haktan bahsedilmektedir? Yazınız. Burada bahsedilen durum nedir arkadaşlar? İnsanların kendisiyle ilgili hangi bilginin paylaşılıp hangisinin paylaşılmamasına karar vermesi. Özel hayatın gizliliği hakkı olacaktı. Dokuzuncu soru. Dünyada hiçbir milletin kadını, ben Anadolu kadından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü neye önem verdiğini göstermektedir. Yazınız. Burada bahsedilen unsur nedir arkadaşlar? Kadın haklarına, Türk kadının fedakarlığına, azmine önem verdiğini ne yapar? Gösterir. Peki burada neden, nereden bunu çıkartıyoruz?
Türk kadının fedakarlığı azmini daha fazla çalıştım kimse diyemez diye, Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez diye dünyada hiçbir kadının bunu söyleyemeyeceğini söylemiş arkadaşlar. Bu aynı zamanda bir kadın hakları ile ilgili de bir vurgudur. Kadınlara verilen hakların bir gerekçesi de aslında burada verilmiş. Geldik son sorumuza. TİKA, Afganistan'da bir lisedeki öğrencilerin ve öğretmenlerin istifade etmeleri için kütüphane kurdu. Buna göre TİKA Afganistan'da hangi alanda yardım etmiştir? Yazınız. Burada bahsedilen durum nedir arkadaşlar? Eğitim ve kültürdür. TİKA'nın kuruluşunda bahsetmiştik. Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yıkıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında tabii Türk Cumhuriyetleri boşta kalmış. Yani onlarla ilgili iletişim kurulması gerektiği üzerinde durmuş ve TİKA bu amaçla kuruluyor arkadaşlar. Günümüzde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet göstermekte. TİKA'nın sadece e, Türk dünyası değil tabii günümüzde Afganistan'da bakın farklı bir e, Asya ülkesi. Hem Asya'da hem Amerika'da hem Afrika'da, yani dünyanın her bir yerinde arkadaşlar yaptığı faaliyetler var. Ülkemizi çok güzel temsil ediyor. Türk bayrağını dalgalandırıyor her tarafta. E, bunun yanında farklı kuruluşlardan da bahsetmiştik. Türksoy gibi, Dev, Türk Devletleri Teşkilatı gibi. Bu teşkilatların tamamı arkadaşlar hem eğitim, kültür, sağlık ve benzeri alanlarda faaliyet gösteriyorlardı. Burada da çalışmamızı tamamladık arkadaşlar. Artık inşallah sınavlara yönelik çalışmamızı burada tamamlayacağız. Sizler de sınavda en güzel bir şekilde başarılı olursunuz. Hayatta da arkadaşlar sizlere başarılar dilerim. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar. Bay bay.